Yok öyle yağma. Geleceksiniz ayda yılda bir iki defa o koltuğa oturacaksınız. 70-80 bin TL, 100 bin TL milletvekili maaşı alacaksınız. Ya insanlar açlıktan ölüyor ya. Ya bu ülkenin var ya dünya kadar sorunu var. Mülteci sorunu var, yoksulluk sorunu var, cehalet sorunu var. Bir sürü sorun var. Hırsızlık sorunu var, dolandırıcılık sorunu var. Diyorlar biz dindarız, biz Müslümanız, İslam'ız. Müslümanlıkta, İslam'da israf var mı ya? O arabaların, o korumaların parası nereden çıkıyor? Benim cebimden çıkıyor. Halk ölmüş, ölmüş. Kimseden de korkmuyoruz. Korkaklar her gün ölür, yiğitler bir kere ölür. Che Guevara'nın bir sözü var. Özgürlüğün en büyük düşmanı halinden memnun olan kölelerdir.
Son 20 yılda ha bugün ha yarın işte 2023'te havalanacaktık, uçacaktık, kaçacaktık. Sonuç ortada. Dolar 30 lira olmuş. Hani dağlardan taşlardan petrol çıkıyordu. Çok yüksek gravitedeydi. Gösteri yapılıyordu Karadeniz'de. Gazlar bedava dağıtılıyordu. Ne oldu? Hiç bahseden yok. Seçimden önce bizi kandırdılar demek ki.
Valla ekonomi konuşalım. Ekonomi çok kötü. Ekonomi berbat. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları 30 gün boyunca çalışıyor. Aldığı para 10.000 TL, 11.000 TL. Asgari ücret 11.000 TL ya. Yani düşün, haftanın 6 günü çalışıyoruz. 7 günü bazen çalışıyoruz. Sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Ay sonunda aldığımız para 10.000 TL, 11.000 TL. Ev kiraları olmuş 20.000 TL, 30.000 TL. Burası Bakırköy, ev kiraları 50.000 TL'ye, 40-50 bin TL'ye. Yeşilköy, Florya'da 40-50 bin TL. Bağcılar, Gazi Osman Paşa, Güngören, Esenler gibi hani fakir semtlerde bile 20 bin, 30 bin. Ekonomi berbat ya. Meyve sebze her şeyin kilosu 50-60 TL olmuş, 100 TL olmuş.
Ama buna rağmen biz enflasyonun belini kırdık, emeklileri de ezdirmedik diye bir açıklama yaptı.
Ya söyledikleri her şey yalan, her şey yalan. İnsanları kandırıyorlar. Biz kandırılmıyoruz. Bizler onurlu, gururlu, başı dik insanlarız. İnsan dünyaya bir defa gelir. Onun için onurlu bir şekilde hayatını sürdürmeli. Che Guevara'nın bir sözü var. Özgürlüğün en büyük düşmanı halinden memnun olan kölelerdir. Çok güzel bir söz. Yani ekonomi berbat ya. Berbat, berbat. Yani benim 3 tane çocuğum var. Kışa girdik. Ayakkabı, bot istiyorlar. Çocuğuma alamıyorum ya. Bot alamıyorum çocuğuma. Yağmur, kar yağıyor. Bot alamıyorum ya. Mont istiyor, diyor baba kış geldi bana mont al. Kazak al, alamıyorum. Biz çalışıyoruz 50 sene sonra emekli oluyoruz. 70 yaşında emekli oluyoruz. Yani milletvekili 5 yıl milletvekillik yapıyor, emekli oluyor. Ben 10.000 TL çalışıyorsam bütün milletvekilleri de 10.000 TL alacak. Madem yerli ve milliyseniz, milliyetçiyseniz, vatanınızı milletinizi seviyorsanız, halkın çoğunluğu %70-80 asgari ücretle çalışıyorsa siz de asgari ücretle milletvekilliği yapacaksınız. Yok öyle yağma. Geleceksiniz ayda yılda bir iki defa o koltuğa oturacaksınız. 70-80 bin TL, 100 bin TL milletvekili maaşı alacaksınız. 100 yaşına gelene kadar da belediye başkanlığı, başbakanlık, cumhurbaşkanlığı, milletvekilliği yapacaksınız. Ya insanlar açlıktan ölüyor ya. Ya bu ülkenin var ya dünya kadar sorunu var güzel İnsan dünya kadar sorunu var. Yani her gün 5-10 tane kadın cinayete kurban gidiyor ya. Her gün çocuklara taciz tecavüz ediliyor ya. Mülteci sorunu var, yoksulluk sorunu var, cehalet sorunu var. Bir sürü sorun var. Hırsızlık sorunu var, dolandırıcılık sorunu var. Yani bu ülkenin dünya kadar sorunu var. Ben bir vatanı milletini seven insan olarak üzülüyorum ülkeme, vatandaşıma üzülüyorum. Ya Avrupa'yı izliyoruz. Avrupa'nın var ya bütün başbakanları, cumhurbaşkanları bisikletle işe gidip geliyor ya. Lokantaya gidiyorlar, sıraya giriyorlar oranın cumhurbaşkanı, başbakanı. Bizim var ya 1000 tane özel araçla gidiyor ya. Diyorlar biz dindarız, biz Müslümanız, İslam'ız. Müslümanlıkta, İslam'da israf var mı ya? O arabaların, o korumaların parası nereden çıkıyor? Benim cebimden çıkıyor. Benim çocuğumun parası. Yani vatandaşın cebinden çıkıyor. Ya olacak şey değil. Belediye başkanına bakıyorsun 50-100 tane makam aracıyla, 50-100 tane korumayla işe gidip geliyor. Halk ölmüş ölmüş. Biz neyle gündeme geliyoruz? Haberleri izliyoruz. Hep cinayet, hep kavga. Esenyurt'taki tekel olayını biliyorsunuz, tekel bayı. Münevver Karabulut, Allah rahmet eylesin biliyorsunuz. Emine Bulut'u biliyorsunuz. Yani hep kadın cinayetleri, çocuk taciz, tecavüz olayları. Yani gündeme neyle geliyoruz ya? Kimin yüzü gülüyor ya meydanda? Kimin yüzü gülüyor? Ülke bitmiş bitmiş, mahvolmuş. İETT'ye biniyoruz, metroya biniyoruz, metrobüse biniyoruz. Her gün kavga, kavga, kavga. Yani bakıyorsun meclistekiler kavga ediyor. Sokaktaki nasıl kavga etmesin? Her gün meclistekiler, milletvekilleri birbirine giriyor. Yani böyle yönetiliyor ülkemiz ya. Ne yazık ki böyle yönetiliyor. Düzelir mi? Düzelmez. Yani açıkçası bu ya biz zaten ne kadar röportaj da versek bir faydası yok yani. Yani hepsi Japon yapısı gibi koltuğa yapışmışlar, kalkmıyorlar. Biz de tabii susmayacağız. Röportajımızı vereceğiz. Konuşacağız. Allah bize ağız vermiş, konuşmak için vermiş. Kimseden de korkmuyoruz. Korkaklar her gün ölür, yiğitler bir kere ölür. Bizler dediğim gibi onurlu, gururlu, başı dik insanlarız. Delikanlı, mert yiğitiz. Yani kimseden korkmuyoruz. Konuşacağız. Burada 1000 tane insanlar hani röportaj yapmak ister misiniz diye sorun. Herkes korkuyor ya. İnsanlar konuşamıyor. İnsanlar aç ama konuşamıyor. Diyor başıma bir şey gelir de işte çocuğumun, kardeşimin başına bir şey gelir de. Ya konuşun kardeşim. Sorunlarınızı, derdinizi konuşun, anlatın.
Ekonomi düzelmeye, enflasyon da düşmeye başlayacak dedi Ekonomi Bakanı.
Katiyen inanmam. Evet, şimdiye kadar yaptıkları yani geleceğinde aynası. Düşüp de nereye düşecekmiş? Ekmek 10 lira oldu. Haberi var mı onun? Kesinlikle söyledikleri hiçbir şeye inanmıyorum. Son 20 yılda ha bugün ha yarın işte 2023'te havalanacaktık, uçacaktık, kaçacaktık. Sonuç ortada. Dolar 30 lira olmuş. Her şey dışarıdan parayla alınıyor. Hani dağlardan, taşlardan efendim petrol çıkıyordu. Çok yüksek gravitedeydi. Gösteri yapılıyordu Karadeniz'de, gazlar bedava dağıtılıyordu. Ne oldu? Hiç bahseden yok. Seçimden önce bizi kandırdılar demek ki. Şimdi bana diyecek ki efendim ekonomi kaçtı dediniz? Maşallah yani çok da yakınmış ya. Yani eskiden Süleyman Demirel iktidara geldiğinde sık sık iktidar değişirdi. Derdi ki ilk 100 gün için benim planım bu. 100 günün sonunda konuşalım derdi, hesap verirdi. Bu 3 sene sonraya 20 yıllık iktidar gün veriyor. Ayıptır. Ayıp.
Konuştukları hiçbir şey inandırıcı değil. Her şeyin çarkı bozulmuş. Dürüst yürümüyor. Bir hakeme yumruk atmışlar. Efendim ligleri tatil ediyorlar. Tamam, yapılan hareket çok yanlış. Çok yanlış bir şey. Ona bir şey demiyorum. Koyarsın başına polisi, maç bitti mi koşa koşa giderler, iki tarafında dururlar. Adamı kulübesine götürürler. Ne gelip kimse yumruk atabilir ne de kötü söz söyleyebilir. Sen bunu yapacaksın. Şimdi adama yumruk attılar diye ligleri tatil ediyorlar. Süleyman Demirel'e de yumruk attılar. Öteki başbakan, ANAP'ın başkanına da yumruk attılar. Her ikisinin de burnu kırıldı. Ne oldu? Bakanlıkları mı ilave ettiler? Başbakanlığı tatile mi götürdüler? Her şey yanlış. Hiç doğru bir şey yok. O ya zaten hepsi içinde. Hepsi içinde. Yani müthiş bir enflasyon var. Enflasyon hesaplamasını kendi kafalarına göre yapıyorlar. %56, 60, 65 falan diyorlar ama geçen sene 1 kilo elmayı kaça alıyordun? Şimdi kaça alıyorsun? Yani 10 liralık elmayı şimdi 30 liraya alıyorsan 3 misli artmıştır. 10, 20, 30. Hesap ortada yani, basit şeyler bunlar. Ama sen tutar da enflasyon hesabını ıvır zıvırla doldurur. Ona göre de işte enflasyonu ezdirmeyeceğim. İşte %60 enflasyon var, sana da %60 veriyorum dersen o onu da vermez zaten. %60 vermez. Veremez. Nerede verecek? Kaynaklar bitti. Seçimde harcandı. Şimdi önümüzde seçim var. Onun için yapılan bir yatırım. Bunlar seçim için halkı bir yerde oyalama. Şimdi asgari ücret için toplanıyorlar. Bu arada emeklinin durumu belli olacak. Memurlar zam bekliyor. Herkes bir şey bekliyor. Verse bir türlü, vermese bir türlü. Kötü yani, mecbur biraz verecek. Seçim biter bitmez Mart'tan sonra da gene patlayacak. Nasıl seçimden sonra patladı? Mart'tan sonra da olacağımız bu. Hiç iyi görmüyorum. Umutlar bitmiş. Şu milletin suratına baksanıza. Yani suratlar düşük millette. Düşmüş millette yani, herkes geçinmenin derdinde. Gençlerin durumu, herkes dışarıya, yurt dışına kaçmaya bakıyor. Adam 18-19 yaşında, öğrencilerle röportajları dinliyorum televizyonda. Ne yapacaksın diyorlar. Fırsatını bulursam Almanya'ya gideceğim, Amerika'ya gideceğim. Yani ilerisi için demek ki müthiş bir umutsuzluk var. Ben de şimdi tamam çocuklar büyüdü. Düşünüyorum bazen iki çocuğun biri ortaokulda biri lisede okuyor olsaydı ben geçinemezdim. Ev kirası en az 15 bin lira. Bak geçen sene evvelki yıl 3 bin liraya verilen evleri bildiğim yerler var. Şu anda 15 hatta 20 bin ev. Nasıl oldu enflasyon yani şimdi denk mi enflasyon? Değil. Hesap ortada. Onun dışında başka şeyler de var. Özgürlükler var. Yani ağzını açıp bir şey söylesen ya şurada 10 kişi bir gösteriye kalkışıyor. Bazen görüyorum böyle grupları. Sanırım izinli geliyorlar. Buradan geçerken görüyorum. Yani 15 kişi de onları, 150 tane belki iki otobüs polis burada bekliyor. Ama sahada hakemi koruyacak polis yok. Onu özel güvenliğe vermişler. Özel güvenliği de o Ankara Gücü takımının kulübü maaşını veriyormuş. Kulüp başkanını tutabilir mi sahaya giderken? Maaşını veriyor adamın. Nasıl koruyacak hakemi? Hakem yanında güvenlik mi taşıyacak? Polisin olması lazım orada. Özel güvenlikle koruma olmaz orada. Çünkü özel güvenlik kulüpten alıyor parasını.
Kulübün güvenliği oluyor. Olmuyor. İşte bak bir yanlış da orada. Yani bu şeyin çıkmasının sebebi bütün dünyada baş haber oldu. İşte Türkiye'de rezalet, Türkiye'de hakem dövdüler, Türkiye'de şu oldu, bu oldu diye bütün Avrupa'sı, Amerika'sı bunu yazdı. Rezil kepaze olduk. İleride maçlar yapılacak. Bizim hakemler gidip orada maçlarda maç yönetecekler. Zor. Hakemler demek ki tam bir özgür değil. Futbol Federasyonu dersen kimse kimseyi beğenmiyor. Pek anladığım bir şey değil bu futbol işleri de. Yani herkes birbirini suçluyor. Ya kötü günlerdeyiz. İyi değil. İyi değil. İnşallah şimdi 5 yıla kadar zaten seçim yok. Bence yapacağı tek şey madem ülkeyi 5 yıl yönetecek bir revizyona gitmeli. Her şeyi sil baştan yap. Nasıl faizi aşağı doğru çekerek anladı şimdi olmuyor yani enflasyonu önlemekte bıraktı. Yukarı doğru gidiyor Merkez Bankası'nın. Onun gibi bir dönüş yapacak bazı şeylerden. Yani ekonomiyi düzeltmek için bambaşka tedbirler alacak. Çünkü ülkeyi yöneten seçtik. Diktatörlükle gelmedi nihayeti. Millet oy verdi. O şekilde geldi. 4-5 sene daha ülkeyi yönetecek. Bence her şeyi sil baştan yapmalı. Yeni kanunlar çıkarmalı. İşte ne gerekiyorsa onu yapmalı. Onu biz mi düşüneceğiz? Onları meclise boşuna mı gönderdik?